Merkezimiz çocuklarımıza, geleceğimize, gençlerimize hayırlı olsun diyoruz. Çok kıymetli misafirlerimiz.
Engeli olan kardeşlerim, asla üzülmeyiniz. Hayat herkese güzel, bizlerse sizinleyiz.
Bugün çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde e, tamirat ve tadilatını gerçekleştirdiğimiz ve evlatlarımızın hizmetine sunduğumuz, öğrencilerimizin hizmetine sunduğumuz bu mekan hayırlı olsun. E, çok etkileyici ve çok güzel. Onların mutlu olduğunu, güldüğünü görmek bizi de mutlu ediyor. Ailelerinin mutlu olduğunu görmek bizi de mutlu ediyor. Kedi mi oldun? Ne oldun sen? Bugün A'sından Z'sine, yer döşemesinden boyasına kadar, tavanına kadar, çatısına kadar, kullandıkları alet edevete kadar e, hepsini yeniledik, hizmete açtık. Bugün açılışını gerçekleştirdik. Ümit ediyorum güzel, eğlenceli bir vakit geçirirler, istifade ederler. Hayırlı olsun.
Çok seviyor mine onlar.
Bugünü bizlere e, mutlu kılan, e, bu enerjiyi, bu sinerjiyi ortaya koyan herkese ben çok teşekkür ediyorum.